İşte bu Hasan. Yeni uyanmış, pijamaları üzerinde sabah kahvesini içiyor ve birden odada parlak bir ışık beliriyor. O da ne? Işığın içinden pijamalı bir tavuk çıka geliyor. Ve Hasan şaşkın bir ifadeyle
Bu da ne? Bir tavuk? Ve, ve o da mı pijamalı?
Hey, sakin ol. Ben bir zaman yolcusuyum. iki bin yüz yirmi dörtten geldim ve seninle acil bir işimiz var.
Hasan gözlerini ovuşturarak
Galiba hala uyuyorum. Tavuklar konuşmaz. Hem de pijama giymez. Ve zaman yolculuğundan hiç bahsetmez.
tavuk birden kanatlarının altından küçük bir cihaz çıkarır ve bu düğmeye bastığında Hasan'ın evi birdenbire bir uzay aracına dönüşür.
Bak dostum, şu an iki bin yüz yirmi dörtteyiz. Senin kahvaltıdaki simidini yanlış kişiye vermen yüzünden evrenin dengesi bozuldu. Şu simidi vermen gereken kişi bendim dostum.
Bir simit mi? Gerçekten mi? Bir simit yüzünden mi evrenin dengesi bozuldu?
Evet Hasan, bu çok önemli. Kahvaltıdaki her detay evrenin devamlılığı için kritik olabilir.
Tavuk ve Hasan aniden zaman içinde geri giderler. Hasan'ın evinde bulurlar kendilerini. Pijamalı tavuğa bir simit verir Hasan. O anda uzay zaman çatlakları kapanır ve tüm dünya normale döner. Tavuk başını eğerek teşekkür eder ve kaybolur.